Hey.
Uzun bir aradan sonra merhabalar.
What's up?
Bugün artık Amerika'dayız.
Yes.
Videolarımızı çekemedik. Biraz ara verdik.
Sorry.
Hazırlıklı hazırlıklı derken geldik köfteye. <laughs> Köfte yoğurmak İngilizce nasıl denir? Köfte yoğuruyorum.
Making meatballs.
Öyle mi?
Oh, I needed the meatballs. Yeah, I needed them. Needed.
Öyle mi? Yoğurmak. Peki soğan rendeliyorum.
I'm grating the onion and onion.
Soğan da senin kafanla aynı ya.
It's pretty big.
<laughs> Hakikaten. Peki soğan kafam kadar büyük soğan aldım marketten nasıl dersin?
I bought an onion as big as my head.
Ellerin kokacağından korkmuyorsun yani. Şunu der misin İngilizce?
At this point, I just want to make it. <laughs>
Şunu de. Köfte yoğururken gözlerim yaşarmıyor.
While making meatballs, my eyes are not getting watery.
Peki. Devam edeceğiz.
Let me finish grating and we can continue, okay?
Okay.